Ben Yaka Mahalle Muhtarıyım. Gerçekten bizim bu mahallede, bu sokakta çok sıkıntılar var. Kanalizasyon altyapısı yok, doğalgazı yok, yolları yok. Şu karşıdaki mahallenin doğalgazı var, şu karşıda var, bu mahallenin yok. Bu mahalleye de bir an önce bu hizmeti görmesi için tüm yetkililerimizde yardım istiyoruz. Belediye başkanımız zaten haberi var, o da yardımcı oluyor. Devletimizden yardım istiyoruz. Bir an önce bu sorunu gidermesi için destek istiyoruz, yardımcı olmayı istiyoruz.
Yaka Mahallesi Efsun Sokak'ta oturuyorum. Yaklaşık on senedir bu mahallede oturuyorum. Bizim şu anda e, doğalgaz ve altyapımız yoktur. Sayın belediye başkanlardan, yetkilerden e, rica ediyoruz. Biz burada e, mağduruz, zor durumdayız. Şu anda bu mahallede dört tane kanalizasyonumuz e, patlamıştır. E, kokuda duramıyoruz, çocuklarımız hasta oluyor. E, karşı mahallede aramızda yüz metre bir mesafe vardır. Onların doğalgazı beş senedir kullanıyorlar. Bizde ne doğalgaz var ne altyapı var. Ee, biz bütün yetkililere de haber verdik sayın belediye başkanlarımıza. Kimsede bir haber, bir ses çıkmadı. Şimdi de buradan sayın valimize sesleniyorum. Ee, biz mağduruz, zor durumdayız. Bütün yetkililerin haberi var ama kimse ilgilenemiyor. Bu kış günüdür ben yaklaşık bir yakıt parasını kırk milyon para veriyorum. Benim komşum, benim abim burada on lirayla kışı geçiriyor. Benim şu an bu mahallede dört tane e, kuyu e, su kaçırıyor.
Kuyu.
Kokuda çocuklar rahatsız oluyor. Biz kokuda duramıyoruz. E, yetkilerden e, şey istiyoruz. Yani yetkiler bizimle ilgilensinler. Bu sorunu bir an çözmelerini rica ediyoruz. E, tüp parası veriyoruz. on senedir ben burada e, atık su parası veriyorum. Biz de Türk vatandaşıyız. Biz de bu mahallenin vatandaşıyız. Biz de oyumuzu kullanıyoruz. AK Parti'ye oyumuzu veriyoruz. Sesimizi duysunlar. Biz CİMER'e yazdık. Biz Cumhurbaşkanı'na kadar yazdık. Biz e, yetkilerden haber bekliyoruz. Ve